Yasemin Hocam başlayabiliriz. Buyurun hocam.
Evet, tüm değerli hocalarıma tekrar günaydın diyorum. Sayın Rektörüm, Sayın Dekanım, çok değerli eğitime gönül vermiş hocalarım, uzaktan eğitim çalıştayımıza hoş geldiniz. Geçtiğimiz bir yıldan fazla süre boyunca önemli yaşantılar geçirdiniz ve farklı deneyimler kazandınız. Problemleri çözerken hem teknik hem de pedagojik açıdan bilgi birikimlerinizi ortaya koydunuz. Hiç kimse için kolay bir süreç değildi. Bu süreçte hep birlikte çok şey öğrendik. Hatalarımızdan ders almaya ve öğrenmeye devam edeceğiz. Öğrendiğimiz derslerden bazıları nelerdi ve önümüzdeki yıl nelere dikkat etmeliyiz? Uzaktan eğitim öğrenci merkezli bir süreç. Öğretim elemanları olarak rolümüz öğretmek değil, öğrenmelerini kolaylaştırmak için farklı öğrenme materyalleri ve ortamları ile öğrencilerimizi buluşturmak ve her bir öğrencimize olabildiğince kendi öğrenmelerine ilişkin geri bildirim vermek. Ayrıca öğrencilerimize kendi öğrenme sorumluluklarını almaları konusunda da destek olmak. Peki biz neler yaptık? Her ders için sunum hazırlayan hocalarıma teşekkür ediyorum. Boş ekranda ders anlatmak değil, sunuş yoluyla öğretmek çok önemli. Ama uzaktan öğretim hazırladığımız sunumları okumak demek değil. Kendi cümlelerimizle anlatacağımız konu içeriğine destek olarak kullanmalıyız sunumlarımızı. Yani sadece anahtar kelimelere ve görsellere yer vermeliyiz. Her ders için hafta hafta ilgili konularda ders notu, makale ve video paylaşan hocalarıma da teşekkür ediyorum. Haftalık olarak öğrencilerimizi doğru ve güvenilir kaynaklarla buluşturmak çok önemli. Ancak öğrencilerimiz öğrenme yönetim sistemine 2 sunum, 2 video ve 1 makale yükledik diye maalesef öğrenemiyor. Onları bu materyalleri ne şekilde kullanmaları gerektiği konusunda yönlendirmemiz gerekiyor. Ders saatlerine ve sürelerine uyan hocalarıma da çok teşekkür ediyorum. Kaynakların sınırlı olduğu durumlarda elimizdeki olanakları verimli kullanmak yine diğer önemli bir faktör. Çoğu zaman ben de dahil anlatmamız gereken konuyu yetiştirmek için kendimizi sürekli ders anlatırken bulduk. Öğrencilerimizi unuttuk.
Önümüzdeki dönem kendimizden daha çok öğrencilerimizi dinlemek, onları sürece katarak etkileşimlerini arttırmak için önlemler almalıyız. Onların ders dışında işbirliğine dayalı öğrenmelerini sağlayacak, proje ve problem tabanlı öğrenmelerine yol açacak etkinlik ve ödevler tasarlamalıyız. Artık daha deneyimli ve güçlüyüz, daha donanımlıyız. İlk başta beklenmedik bir şekilde acil olarak öğretim süreçlerimizi teknoloji ile dönüştürmek zorunda kaldık. Ama artık daha bilinçliyiz, deneyimlerimizi paylaştık, araştırma sonuçlarından öğrendik. Önümüzdeki dönemden itibaren derslerimizi çok daha verimli ve etkili bir biçimde geçirmemizi sağlayan öğretim tasarımları yapabiliriz. İşte tam da bu amaç için bu çalıştay kapsamında uzmanlıkları uzaktan öğretim olan birbirinden değerli hocaları bir araya getirdik. Sizlerle uzaktan öğretim sürecine ilişkin kuramsal ve uygulama boyutlarını paylaşmaya çalışacağız. Programda kuramsal tanımlardan uygulama araç ve ortamlarına geçiş yapacağız. Alanla ilgili farklı örnekleri birlikte inceleyeceğiz. Bu süreçte belki de en önemli etken olan etkileşim üzerinde sıkça duracağız. Programı ölçme değerlendirme konularına değinerek bitireceğiz. Bu süreçte sizlerden ricamız derslerden sonra mümkün olduğunca konuları gözden geçirerek uygulamaya dökmeye çalışmanızdır. Yüz yüze ortama döndüğümüzde de teknolojiyi destek olarak kullanmaktan vazgeçmeyeceğimizi umuyorum. Çalıştayın hepimiz için yararlı olması dileklerimle sevgilerimi ve saygılarımı sunuyorum. Teşekkür ederim.
Nevzat Bey.
Değerli hocam, katkılarınız için teşekkür ediyoruz. Sayın Dekanımız Profesör Doktor Abdülkadir Gürel hocamızı konuşmaları için arz ediyorum.
Teşekkür ederim. Saygıdeğer rektörüm, değerli meslektaşlarım ve katılımcılar. Fakültemiz tarafından düzenlenen uzaktan öğretim çalıştayına hoş geldiniz. Fakültemiz ön lisans, lisans, lisansüstü ve sürekli eğitim programlarının bilgi ve iletişim teknolojilerinin sağladığı imkanlarla açık ve uzaktan öğretim yoluyla gerçekleştirilmesini sağlamak amacıyla 30 Haziran 2021 tarihli Cumhurbaşkanı kararnamesi ile kurulmuştur. Ayrıca üniversitemiz ile diğer kamu, özel sektör ve ulusal, uluslararası kurum, kuruluş ve kişiler için uzaktan eğitim kapsamında kursların, derslerin, seminerlerin, konferansların, eğitim programlarının ve sınavların planlanmasını, düzenlenmesini ve bu faaliyetlerin eşgüdümünün sağlanmasını ve uygulanmasını gerçekleştirmektedir.
Fakültemiz açık ve uzaktan eğitimle ilgili literatürü ve bilgi iletişim teknolojilerinin gelişimini sürekli olarak takip etmekte, uygulamalar için sistem tasarımı yapmakta, açık ve uzaktan öğretimle ilgili tüm teknik işlemleri yürütmekte, altyapı çalışmaları kapsamında ulusal ve uluslararası kurum ve kuruluşlarla iletişimi, etkileşimi ve işbirliğini sağlamakta, ilgili mevzuat doğrultusunda gerekli düzenlemeler yaparak hizmet vermektedir. 13 lisans ve 12 ön lisans programına sahip olan fakültemiz, uzaktan öğretim yoluyla ders veren ve ders vereceği düşünülen öğretim elemanlarının bilgi ve becerilerinin sürekli olarak geliştirilmesini, uzaktan öğretim etkinliklerinin ve içeriklerinin niteliğinin artırılmasını önemsemektedir. Bu amaçla düzenlenen ve alanın uzmanlarının bilgi ve deneyimini yansıtacak bu çalıştayda e-öğrenme süreci ve bileşenleri, öğrenen katılımı, etkileşim ve motivasyon, e-öğrenme tasarımında kullanılan araçlar ve teknolojiler, dijital bilgi kaynakları, telif hakları ve etik, öğrenme yönetim sistemlerini etkili kullanma, sanal sınıf ortamlarında aktif öğrenme yaklaşımları, içerik türleri, geliştirme yaklaşımları ve araçlar, etkileşimli öğrenme materyali hazırlama, e-öğrenme sürecinde ölçme ve değerlendirme, etkileşimli değerlendirme materyalleri hazırlama konuları ayrıntılı olarak ele alınacaktır. Başta Profesör Doktor Yasemin Gülbahar Güven Hocamız olmak üzere 1-4 Haziran 2021 tarihleri arasında 4 gün sürecek bu etkinlikte görev alan tüm arkadaşlarıma ve katılımcılara teşekkürlerimi sunuyorum. Rektörümüz Profesör Doktor Sayın Necdet Ünüvar hocamıza ve rektör yardımcılarımıza çalıştayımızı teşrifleri ve destekleri için şükranlarımı arz ediyorum. Çalıştayın faydalı olmasını diliyor, saygılarımı sunuyorum.
Değerli konuşmaları için dekanımız Profesör Doktor Abdülkadir Gürel'e teşekkür ediyoruz. Sayın Rektörümüz Profesör Doktor Necdet Ünüvar'a açış konuşması için sözü veriyoruz. Arz ederim.
Değerli hocalarım, Açık ve Uzaktan Eğitim Fakültemizin değerli dekanı, değerli Ankara Üniversitesi Eğitim Bilimleri Fakültesinden çalıştayımızın koordinatörü Yasemin Hocam, diğer hocalarımız, değerli katılımcılar, hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Ankara Üniversitesi Yönetim Kurulu salonundan değerli rektör yardımcılarımızla beraber bu programda bulunmaktan duyduğumuz memnuniyeti ifade ederek sözlerime başlamak istiyorum. Çalıştayın hayırlara vesile olmasını da temenni ediyorum.
Covid-19 dönemi, yani yaklaşık 1,5 yıllık dönem çok konuştuğumuz bir dönemdi. Eğitimi, öğretimi de çok konuştuk. Hayatın her alanını hakikaten dizayn eden adeta bir dönem oldu. Eğiten ve öğreten de bir dönem oldu. Covid-19 dönemi adeta bugüne kadar eğitimle, eğitim materyaliyle, eğitimin metotları ile ilgili konuştuğumuz ne varsa hepsini hayata geçirme fırsatını tanıyan bir dönem oldu. Tabii ki öğrencilerimizden uzak olmanın hüznünü yaşadık. Öğrencilerimiz de okulunu özledi, hocalarını özledi, buradaki sosyal ortamları özledi. Ama inşallah o kısa zamanda da tekrardan onlarla bir araya geleceğiz. Dün Sayın Cumhurbaşkanımız kabine toplantısından sonra 13 Eylül'de okulların açılacağını ifade etti. Bundan da hakikaten çok büyük memnuniyet duyuyoruz. Çünkü üniversite ortamı da diğer eğitim kurumları da öğrencisiz olmuyor. Yani öğrencinin cıvıltısı olmadan eğitim hakikaten söz konusu olmuyor. Tabii biz aslında açık ve uzaktan eğitim fakültemizin olması hasebiyle bu sürece çok hazırlıksız olmadığımızı söyleyemem. Yani hakikaten ben de yaklaşık 9 aydır Ankara Üniversitesi rektör olarak görev yapıyorum ve gördüm ki bizim uzaktan eğitimle ilgili hakikaten çok önemli bir avantajımız var. Teknolojimiz uygun, hocalarımızın yatkınlığı hakikaten çok üst düzeyde ve arzusunun da çok yeterli olduğunu da gördüm. Bundan da memnuniyet duydum. Biz sadece eğitim faaliyetleriyle de kendimizi sınamadık. Biz ayrıca bütün fakültelerin, bütün meslek yüksekokullarının öğrencileriyle dijital sohbetler yaptık. Öyle ki yani o sohbetleri bir saat olarak planladık. 2 saate kadar uzayan sohbetlerimiz oldu ve hakikaten doyamadık. Tabii bunda yüz yüze gelememenin verdiği bir özlem duygusunda olduğunu göz ardı etmiyorum. Ama teknoloji şayet bizim birbirimizle irtibatımızı sağlamasa idi, biz o sohbetin devam etmesi o kadar arzu etmezdik. Yani düşünün ki benim sesim sürekli cızırtılı geliyor, sürekli görüntüler kayboluyor, sürekli internetle ilgili veya bağlantı ile ilgili kopukluklar oluyor. O zaman bir müddet sonra bu sohbetten ya hocam kusura bakma ben başka işim var deyip ufak ufak ayrılırız. Onun için teknoloji son derece önemli. Tabii esasında uzaktan eğitim süreci son 10 yıldır dünyanın gündeminde olan bir konu. Yani bizim ilk Eskişehir'de kurulan Açık Öğretim Fakültesi ile televizyonlar vasıtasıyla televizyonlarda belli saatlerdeki ders saatleriyle başlayan süreç bugün hakikaten artık yapay zeka ile, nesnelerin internetiyle, Endüstri 4.0'la, büyük veri kavramlarıyla çok devasa bir sektör haline gelmiş durumda. Bizler de bunun gereği olarak eğitim faaliyetlerini yürütmeye çalışıyoruz. Şunu söylemem gerekir. Türkiye Covid-19 sürecinde eğitimle ilgili gerek ilköğretim, ortaöğretim, lise ve üniversite eğitimi ve yüksek lisans eğitimi itibariyle hakikaten büyük bir çabanın içerisindeydi. Yani Milli Eğitim Bakanlığı çalıştı, Yüksek Öğretim Kurumumuz çalıştı, bizler üniversite olarak çalıştık ve elimizdeki bütün imkanları seferber ettik. Şüphesiz yüz yüze eğitimin yerini tutmaz. Yani bunu açık ve uzaktan eğitim fakültemizin bir çalıştayında ifade ediyorum. Onlar diyecekler ki ya biz zaten hocam öğrencilerimize hiç yüz yüze gelmiyoruz ki. Doğrudur ama yüz yüze verdiğimiz eğitimin yerini hiçbir şey tutmaz. Yani sonuçta dijital ortamda bizler bile nihayetinde sosyal medyadan mesajlaştığımız, konuştuğumuz, görüntülü konuştuğumuz insanları gördüğümüz zaman bir başka evrene kendimizi gitmiş gibi hissediyoruz. Aynen bunun gibi de uzaktan eğitimle ilgili de şüphesiz bazı sorunların varlığı söz konusu olabilir ama bizler sorunlar varsa bizim önemimiz var. Yani hiçbir sorun olmasa, hiçbir sıkıntı yaşanmasa ne dekana ihtiyaç olur, ne koordinatöre ne de rektöre ihtiyaç olur. Dolayısıyla sıkıntı olacak, biz o sıkıntıları çözeceğiz. Ama bu sıkıntıları çözme noktasında hakikaten ben bizi izleyen dostlarımıza şunu rahatlıkla ifade edebilirim ki elimizden gelen bütün gayreti sarf ediyoruz. Yani hem hocalarımızın daha doğru bir şekilde dersini aktarımını, hem öğrencilerimizin hem dersi doğru şekilde dinlemesi, hem sınav güvenliği ile ilgili elimizden gelen bütün gayreti yerine getirmeye çalışıyoruz. Çünkü toplumların geleceği eğitimle alakalı. Yani eğitimi siz ne kadar uygun şekilde verirseniz ülke o kadar ileriye gider. Biz bunun bilincinde olarak, hep bunun bilincinde olarak gayret sarf ettik, uğraştık, didindik. Tabii Ankara Üniversitesi Türkiye'nin en önemli üniversitelerinden birisi. Ve son yayınlanan bir uluslararası indekste de Ankara Üniversitesi dünyada 572. galiba, değil mi Ayşe Hocam? Hocaların 572 idi galiba.
Hocam 400'lü.
Kaçıncı efendim?
460'larda.
Öyle mi?
Farklı bir endeks.
Ben yani benim okuduğum en indeksi söyleyeyim hocam. Ama Türkiye'de dördüncü sırada yani.
Evet, işte o indeks hocam.
Türk üniversiteleri arasında dördüncü sırada. Yani bu esasında bize hem gurur veriyor hem de sorumluluğumuzun ne kadar büyük olduğunu da gösteriyor. Yani biz çok büyük bir üniversitede görev yapıyoruz. Her birimiz, yani en ücra köşedeki öğretim elemanından en üst düzeydeki yöneticiye kadar hepimizin çok yoğun bir şekilde gayret sarf edeceği, sarf etmesi gereken bir üniversitede görev yaptığımızın bilincindeyiz. Kaldı ki Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün hayali olan bir üniversite, yani onun döneminde hayal, zihinsel temelleri atılan ama 1946'da vücut bulan bir üniversite ki bu sene 75.
Yılımızı kutlayacağız 13 Haziran'da. İnşallah 75 yıldır eğitimin her alanında çok güçlü bir takım aktörleri yetiştirmiş bir üniversitenin fertleri olarak biz uzaktan eğitiminde en iyisini, en güzelini, en kralını yaparız diyorum. Yaptık. İnşallah bundan sonra da yapmaya devam edeceğiz. Ben bu çalıştayda bizim şüphesiz yapmayı arzu edip de yapamadığımız şeylerin de konuşulacağını biliyorum. Çünkü bizler eksiğimizi, gediğimizi görürsek onu tamamlama noktasında daha büyük gayret içerisine gireriz. Yani biz şunu söylemiyoruz. Ya bizim yaptığımız her şey %100 mükemmel demiyoruz. Çünkü %100 mükemmellik diye bir şey yok. Bugün %100 dediğiniz şey yarın teknolojinin bu kadar yaygın bir şekilde kullanıldığı bir ortamda yarın %90'a inebilir. Onun için biz her zaman günceli yakalamak ve güncel problemleri de çözmek durumundayız. Ben o güncel problemleri çözme noktasında değerli dekanımızın, koordinatörümüzün, koordinatörlerimizin, hocalarımızın üstün gayretlerini biliyorum. Tabii de bizim isimsiz kahramanlar da var. Yani belki ön planda Abdülkadir Gürer, Nevzat Özel falan görünüyor ama geri planda da çok yoğun bir emek sarf edildiğini de biliyorum. Orada onların isimlerini de zikretmiyoruz ama onlar bizim gönlümüzün en mutena köşesinde, onların varlığı bizim sizlerle buluşmamızı daha sağlıklı hale getiriyor ve onlara da ayrıca çok teşekkür ediyorum. Ben bu uzaktan eğitim çalıştayının hayırlara vesile olmasını diliyor ve Ankara Üniversitesi'nin hem ulusal hem uluslararası indekslerde özellikle eğitsel faaliyetlerde daha ön plana çıkmasına vesile olmasını Yüce Allah'tan temenni ediyor. Herkesi sevgiyle, saygıyla buradaki rektör yardımcılarımız Ayşen Apaydın, Hicabi Kırlangıç ve Ercan Bayazıtlı hocalarımıza ve danışmanlarımıza beraber inşallah sizlere selamlarımızı, sevgilerimizi, saygılarımızı iletiyoruz. Tekrardan 13 Eylül'de daha güçlü bir şekilde üniversiteyi, okulumuzu öğrencilerimize buluşturmak için çok heyecanlı olduğumuzu bir kez daha ifade ederek saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum.
Hocam hitabınızla, çalıştayımızı teşrifinizle bizi onurlandırdınız. Çok teşekkür ediyoruz.
Estağfurullah.
Direktör yardımcısı arkadaşlarımıza, diğer danışman arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyoruz. Saygılarımızı sunuyoruz efendim.
652 hocam.
Sayın Rektörüm, Sayın Dekanım, kıymetli katılımcılar, açılış programımızı onurlandırdığınız için teşekkür ediyoruz. Programımız online Ankara Edu.tr üzerinden çalıştayımız devam edecek ve 1-4 Haziran tarihleri arasında sürecek. Katılımlarınız için teşekkür ediyor, saygılar sunuyoruz. İyi günler diliyoruz.